Tutun. Aslanı tutun, aslanı, aslanı. Katlar tutun. Katlar tut, katlar tut. Tutun. Hadi Nigaro. Nigaro. Nigaro tut, Nigaro. Ne oluyor lan? Aslan. Sen niye dev gibisin ya? Oğlum aslan benden büyüksün lan. Oğlum. Oğlum. Oğlum oğlum hoş geldin, hoş geldin. Allah'ını satayım oğlum. Ne ağırsın lan. Evet arkadaşlar. Davar hastası aslan. Aslan değil kaplan. Gel görme yaslan.
Şuranda bir yara var bunun ama. Oğlum. Olur olmaz köpeklere inim inim inletmen lazım aslan. Dişlerini çek. İpanayla yıkala, ipanayla. Dişe bak, anasını satayım. Avradını sattım aslanı. Arkadaşlar sürü için abartısız söylüyorum. Belki de belki de elli altmış yıldır biz bu işi yaparız. Hayvancılığı, küçükbaş hayvancılığı. Çok net bir şekilde söylüyorum. Sürü içine gelmiş geçmiş en iyi köpek. Sürüye bakma konusunda yani. Cesareti cartı çurtu tartışılır ama sürü içgüdüsü bu zamana kadar beslediğimiz en iyi köpek diyebilirim. Tabii benim bilmediğim önceki köpekler vardı ama sanmıyorum yani bunun kadar sürüye sahip çıkacaklarını. Evet. Kaptar. Gel oğlum. Kaptar. Gel oğlum. Kaptar. Hadi oğlum. Sen de büyüdün. Benim gibi oldun hadi. Hadi aslanım. Aslan gibi atıl, aslan gibi. Aslan gibi sarıl. Hoş geldin. Hoş geldin. Aslan niye kaçıyorsun? Büyük köpekler as kaçar. Evet, kamerayı çeken. Davarı sen gidiyorsun. Aslanı anlat.
Aslan kurdun e, kokusunu filan e, çok iyi alıyor.
Ha.
Geçen gün Haydal Deresi'nde <laughs> beş tane kurt geldi.
Bir kurt boğdu. İçinde dağıttı hepsini.
Hepsini darmadağın etti.
<laughs> elli metreden kurdun peşine atladı.
Gerçekten oğlum şaka değil yani. Kurdun geldiğini belki böyle üç yüz dört yüz metreden hissediyor yani. Hemen böyle yattığı yerden kalkıyor mesela.
Allah Allah.
Tabii.
Çokuyor mu?
Çok uya.
Normalde çok olması lazım işte.
Hatta koşuya, e, koşup buraya doğru gidiyor ama tabii tek kaldığı için biraz da ben fazla arkasından fişfişlemiyorum.
Bunu şu anda yalnız kalıyor. Heykelemiyor ya. Onu boş ver de sen de sen de çok sen de çok davar güttün.
Normalde görse saldıracak gibi tahminim.
Aslanın aslan gibi bence bizim köpeklerin içinde davara sahip çıkan yoktu yani öyle hani.
Geçen gün e, köyümüzün en yaşlısından dinledim. Adam şu an seksen dokuz yaşında.
Dedemin e, babasından bahsetti. Büyük Murat dedemizden. Bu dedi benim beş altı tane geçim vardı, o da gidiyordu dedi. Murat dedemden bahsediyor. Remzi dedemin babasından. Onda bile geçi geçimiz varmış yani. Artık onun köpeğini möpeğini bilmem de yani. Bir garip vardı bizim eskiden.
Aynen.
Bir bunu hatırlıyorum. Bir de şimdi bu aslan yani. Hani sürüye bu kadar
Ama garip de çok sahip çıkmıyordu ki. Bak yemek yerken mesela bu gelmiyor. Garip gel geliyordu yemek yerken işte. Hatta yemek yerken ya yemek yerken gelmesi arkadaşlar.
yani azarlayınca gidiyordu da.
Davarın içinde bir köpeğin en kötü sürü köpeğinin huyundan bir tanesi yemek yerken çobanın yanına gelmesi. İşte onu yemeğin kokusuna geliyorlar. Ondan sonra kurt da geliyor tabi o boşlukta o boşluğu değerlendiriyor. Aslanın hiç ben öyle bir kötü huyunu görmedim yani. Ne yemek yerken ne şey. Bak şu anda yine hemen davarın içine gitti. Sürü için arayıp da bulamayacağınız bir köpek arkadaşlar. Maşallah. Bilmiyorum genle alakalı bir durum mu, alışma durumu, illa ki bir gen genle alakalı bir durum oluyor. Çünkü bizim o Malaklı'nın sahibi çok önceden belki hemen hemen aşağı yukarı arkadaşlar yedi sekiz sene olmuştur. Bir golbez getirmişti. Daha golbezdi. O arkadaşların o zaman büyük başı vardı. Şeyi yoktu. Küçük baş beslemiyorlardı. Zaten iki senede falan besliyor onlar küçük başı. Daha önce de büyük başlar vardı. Mesela büyük başa gitmiyordu. Yani ineklere gitmiyordu. Bizim duvara geliyordu arkadaşlar o golbez. Demek ki genlikte bir durum var yani. Sürü içgüdüsü genlikte bir alakalı bir durum var. O yüzden aslana bakalım inşallah. Belki börüyle, belki başka güzel bir dişiyle. Gerçi börüden güzel bir dişi de bulamayız da eşleyebiliriz. Çok kaliteli yavrular da alacağımızı düşünüyorum. Sürü köpeği alacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Hani böyle kostüm için değil de tabi yarışmaya getirseniz yarışmada da derece yapacak bu köpek. Kalıp olarak, yakışıklık olarak. Ayrıyetten davarın içinde de bu kadar davara sahip çıkması ekstra güzel bir şey. Neyse şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben şöyle kaçabildiğim kadar kaçayım. Gölbezleri sonunda güvene aldık. Dayının yerini onlara yaptım. İlk defa koydum. Bakalım çıkabilecekleri bir yer var mı? Zamanla alışacaklar. İlk etapta bayağı bir sıkıntı çekebilirler ama zaten belli bir süre sonra büyüdükçe şuna bak, teli ısırıyor teli.
Şu an belli bir zaman sonra alışırlar arkadaşlar. Yani bunları güvene almak, güvene almaya çok istiyordum. Çünkü çok sıkıntılar olacaktı. Öyle özellikle geçen gece çok sıkıntı çektim arkadaşlar. Heh, dişlerini kıracak bak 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 hırsa bak hırsa. Şunlardaki hırsa bak. Heh. Heh, bak. Deli ısırıyor bak. Şu an çıkabilecek gibi durmuyorlar. Bir gün içinde alışırlar arkadaşlar. Geçen gece e, köpekleri bir saldım arkadaşlar. Şimdi bunlarla biz ormana gittik biliyorsunuz, şu tarafa doğru. Aslında çok yanlış yaptık. Çünkü ee, şimdi gölbezlerde şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Eğer bir yere alıştırırsanız oraya hiç tereddüt etmeden gidiyorlar. Yani ama biz daha önce hiç o tarafa götürmemiş olsaydık belli bir yere kadar gidip yani bu avlunun dışına çıkmazlardı. Çık, daha doğrusu çıkmaya cesaretleri olmazdı. Fakat bizimle birlikte şimdi gittikleri için geçen gece köpekleri bir saldım arkadaşlar. Köpeklerle birlikte, anneleriyle birlikte gölbezin biri ta ormana kadar gitti. Gece uğraşa uğraşa artık zor zahmet getirdim. Bu arada köpekleri de saldım gündüz ama inşallah bir sıkıntı olmaz. Birkaç gündüz salmıyordum. Bari gitsinler biraz, takılsınlar. Bunlar çıkamıyorlar arkadaşlar. Buradan da çıkamazlar zaten. Zamanla da alışacaklar, yapacak bir şey yok. Hadi lan. Bak bak bak.
Neyse, bu sesi daha fazla dinleyemeyeceğim. Bu arada maalesef ki sularımız yok. Su yok. Artık onu da bir şekilde halledeceğiz. Ulan sanki yirmi köpek varmış gibi ses çıkarıyorlar. Arkadaşlar şimdilik görüşürüz. Evet, arılarımız. Arkadaşlar bakın şurada sarı arılar var. Bir tanesi ölmüş. Onlar bizim arıların, bakın gelmeye çalışıyorlar hala, içeri sokmuyorlar onları. Bir ara çok rahat bir şekilde içeri giriyorlardı. Şu an kovanın içine giremiyorlar. Arıların ballarını yiyorlardı. O deliği küçülttük arkadaşlar. Bakın şuradaki deliği. Büyüktü o delik. O deliği küçültünce şimdi oradaki asker arılar, bal, bal arıları onları içeri sokmuyor. Şimdi genişti delik. Savunamıyorlardı tam herhalde. Fakat şu anda onları içeri koymuyorlar bakın. Acaba bal arısı gelse ne olacak? Onu koyacaklar mı içeri bakalım. Bazen diğer kendi arılarını da sokmuyorlar da. Onlar sanıyorlar bakın. İşgalci arılar ne kadar çok. Ama savunuyorlar. Evet. Evet. Bir tanesi neredeyse girecekti. Vatan savunur gibi savunuyorlar kovanı. Savunamazlar, ölürler. O ne lan, oradaki ana arı mı? Eşleşiyorlar mı onlar? Onlar herhalde eşleşiyor arkadaşlar. Ana arı dışarı mı çıkmış acaba? Savunun lan kovanı. Bal yapın da yiyelim. Bizim askerler hala viyank diyorlar ama alışacaklar. Yapacak bir şey yok.
Ne oldu lan, boğuşuyorsunuz mu? Ama iyice şey yaptılar arkadaşlar. Yorul, yoruldular. Ben onlara su koydum. Neyse alışacaklar arkadaşlar. Ölmelerinden iyidir. Yarın bu bağırma olmayacak. Günden güne azalır yani. Şimdi annelerini de içeri koyacağım ama bu sefer annelerini çok rahatsız ederler. Annelerini içeri koysam aslında bu kadar bağırmazlar da. Bu sefer de annelerini emmekten çok kötü yaparlar. Artık Sarı sinirlendi, artık sinirden kardeşlerine saldırıyor. Sus kız, sus. He, ne yapacaksın dışarı çıkıp? Git yat. Ha, kurt kız geldi. Kurt kız, gel kızım. Gel bağlayayım seni hadi.